4 aylık evlilikte son durak. Hadise Twitter'dan açıkladı, sosyal medya sallandı. Boşanma sözleri sonrası Mehmet Dinçerler'den ilk hamle. Hadise boşanıyor mu sorusu günlerdir gündemdeydi. Sahnede şarkı söylerken ağladığı andan beri evliliğiyle gündemde olan Hadise boşanma açıklamasıyla şoke etti. Hadise boşanacağını sosyal medyadan duyururken Mehmet Dinçerler ile sorunlar yaşadığının da mesajını verdi. Hadise'nin kısa süre önce evlendiği ve boşanma davası açtığı Mehmet Dinçerler 3 milyon TL'lik yüzüğü geri istedi. Mehmet Dinçerler ile ilişki yaşadığı dönemde tarzında değişimler görünen Hadise son dönemde cesur sahne kıyafetlerine döndü. Evliliğinin kötü gittiği iddiaları gündemde olan Hadise'nin kocasının sahne kıyafetlerine karıştığı konuşuluyordu. Çiftin alyans takmaması ve birlikte görüntü vermemesi sonrası Hadise'nin sahnede ağlaması da gündeme bomba gibi düştü. Tüm bu iddialardan sonra Hadise'nin evi terk ettiği de öne sürüldü. Hadise ise boşanma kararını bomba sözlerle açıkladı. Hadise kocasıyla anlaşamadığı için mahkemenin yolunu tuttu. Boşanma sürecinin çekişmeli olması bekleniyor. Hadise, anlaşarak sonlandıramadığımız için boşanma davası açtığımı sizlerle paylaşmak isterim. Mehmet'e hayatında mutluluklar diliyorum. Bu süreçte yanımda olan herkese teşekkür ederim, açıklamasında bulundu. Hadise'nin bu hamlesine Mehmet Dinçerler'den yanıt gecikmedi. Mehmet Dinçerler, Instagram'da eşi Hadise ile olan tüm fotoğraflarını sildi. Hadise ve Mehmet Dinçerler, Instagram hesaplarından birbirlerini takipten de çıkardılar. Mehmet Dinçerler bununla da kalmadı. İkinci sayfanın haberine göre, Dinçerler düğünde takılan takıların hepsini istedi. Dinçerler'in, evlilik teklifi ettiği 3 milyon TL'lik yüzüğü de geri istediği iddia edildi. Tüm bu haberlerden sonra Hadise sosyal medyadan kendi de boşanacağını duyurdu. Yazdığı notta, anlaşarak sonlandıramadığımız için, ifadesini kullandı. Hadise'nin menajeri Haluk Şentürk de Snob Magazin'e yaptığı açıklamada boşanma haberini doğrulamıştı. Basın danışmanına, boşanma dilekçesini verdim. Arayanlara boşanacağımı açıklayabilirsin, dediği öğrenilen şarkıcının dilekçesini Beykoz Adliyesi'ne verdiği belirtildi. Dinçerler'in daha az konser yapmasını ve kapalı giyinmesini isteyen ailesinin baskısından bunalan Hadise'nin fikir ayrılığı nedeniyle bu kararı aldığı konuşuluyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.